Falan daha çok ama Selma Kaplanları çok seviyor. Hatta bir gün hayvanat bahçesine gittik. Yalnız hayatım biz seninle hiç hayvanat bahçesine gitmedik. Nasıl ya? Hatta gittik, sen öğrenci kartını verdin, indirimli girdik oraya. O gün...
Hayır, öyle bir şey olmadı. O ben değildim muhtemelen.
Hayır bak, hatta o gün ben sandviç alıp geldim. Yolda yedik giderken, hatırlıyor musun?
Hayır, öyle bir şey var ama o gün hayvanat bahçesine gidilmedi.
Hatta A V M'ye gittik. O çiçekli elbisenin bedeni yokmuş, alamadın. Sonra üç gibi seni sinemaya bıraktım tenis kursuna. dörtte Aqua Park'ta Barbie izledik. Sonra sushi çekti canım dedin. altı gibi sen ben Barış Manço Tokyo'ya gittik. Hatta Zaha'yı alalım dedim. Aradık, geleceğim dedi. Sonra sen Galatasaray'a transfer oldun. Sözleşmen bitince ev sahibin kiraya zam yaptı. Gelmişken burnumu yaptırayım dedin.
Bir tanem. Başka biriyle başka bir hatıra hatırlamış olabilirsin. Dürüstçe itiraf et, konu kapansın.
E, tamam zaten ben kabul ettim, konu kapansın dedim.
Ne zaman dedin?
E, hayvanat bahçesine gittiğimiz gün işte, hatta o gün A V M'ye gittik. O çiçekli elbisenin bedeni yokmuş.